Robert Downey Junior Robert Downey Junior, Hollywood tarihindeki en büyük geri dönüş hikayelerinden birine sahip. Kariyeri seksenli yılların ortalarında N S L'de başarılı olamayacak kadar az bir görevle başladı. Neyse ki Downey Junior için işler Weird Science ve Pick Up Artist gibi gençlik yapımlarıyla düzeldi. Bunları takip eden komedi rolleriyle oyunculuğunu geliştirdi. Hatta Chaplin rolü ona Akademi Ödülü adaylığı bile kazandırdı. Ancak doksanların ortasında işler bozulmaya başladı. Downey'nin uyuşturucu bağımlılığı ön plana çıktı ve kariyeri büyük ölçüde zarar gördü. Hapishaneye girip çıktı ve çok sevilen televizyon şovu Ally McBeal'deki başarılı performansına rağmen Downey Junior kendini toparlayamadı. Neyse ki yüzyılın başında kendini toparladı, kaotik ve zararlı hayat tarzından kurtulup tedavi olmak için aynı anda birkaç işte çalıştı. İlk başta bu çok zordu. Çünkü birçok insan sorumluluk verme konusunda güvenmediği için Downey Junior'ı işe almak istemedi. Ancak Jon Favreau, Marvel stüdyolarını Downey Junior'ı Tony Stark rolü için işe almaya zorlayınca stüdyo oyuncuya bir şans tanıdı ve dünya bir daha eskisi gibi olmadı. Çok sevilen bir süper kahramanı oynamak Downey Junior'ın kilo almasına neden oldu ve yeni, sağlıklı bir yaşam için ona fırsat verdi. John Hughes'ın genç, cılız bir üyesinden kahramanımızın metal çekici vururken muhteşem kaslı fiziğini göstermeyi seven bir adama dönüştü.